Sen şimdi anneni boş ver. Sen ne istiyorsun onu söyle bana.
Bak baba, ben gerçekten çok istiyorum bu işi. Ama gerçekten istiyorum.
Buyurun bakalım yani.
Biz konuştuk. Eğer sen gerçekten çok istiyorsan, derslerine engel olmayacaksa bir defaya mahsus.
Şaka yapıyorsun. Ciddisin yani, şimdi izin verdin öyle mi? Bak sonra olmaz falan demek yok. Evet, tamam o zaman. <laughs> Teşekkür ederim.
Yavaş elinde bıçak var, yavaş deli.
Ben sizi çok seviyorum, çok. Teşekkür ederim anneciğim. Sizi çok seviyorum.
Yalnız konuşacağız. Öyle soyunmalı dökünmeli bir şeyler varsa hayatta olmaz ha.
Tamam baba, merak etme.
Gel buraya gel gel. Gel. O çiçekler ne o?
Bunlar mı? Bunları ben kendim aldım. Ya öyle sıkılmıştım işte, motivasyon olsun diye falan aldım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Yani bravo. Aferin sana. Bir çuval inciri berbat ettin.
Neden? Neden istemiyorsun söyle.
Benim gibi olmasını istemiyorum. Benim yaşadıklarımı yaşamasını istemiyorum. Güzelliği dünyadaki her şey olarak algılamasını hiç istemiyorum.
Bazen beni gerçekten çok şaşırtıyorsun. İki ay önce olsa hayatta böyle bir şey söylemezdin.
Biliyorum. Ama insanlar değişebilir.
Doğru. Aman zaten bir kereye mahsus bir şey. Böyle güzellik yarışmasına da girmeyecek, güzellik kraliçesi de olmayacak. Her eve bir kraliçe yeter.
Efendim Melda'cığım. Evet. Ha, bir dakika maillerime bakmam lazım onun için. Biraz bekleteceğim seni.
Kızım sen yemeyecek misin?
Yok baba ya, ben dışarıda yiyeceğim.
Nerede dışarıda? Kimle yemek yiyeceksin?
Şeyle. Baba, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Benim bir arkadaşım var. Yeni bir arkadaş.
Arkadaşlık iyi bir şeydir yani. İyidir arkadaşlık, önemli bir şeydir.
Erkek. Erkek arkadaşım.
Kimmiş bu arkadaş? Erkek olan kim o?
Şey... Kerem.
Hangi Kerem? Ha şey bu. on bir C'deki şey Kerem, Mutlu Kerem. İzmir'den gelen çocuk o mu?
Hı hı.
Kim?
Bizim Kerem. Kerem Sayar.
Kerem. Gelen o Kerem mi bizim?
Hı hı.
Dur dur ben konuşacağım önce.
Ne konuşacaksın ki?
Kızım Allah Allah bir şey olmayacak. Bir şey değil mi? Bir konuşacağım ben.
Baba.
Yahu merak edecek bir şey yok. Konuşacağım bir. Aa. Kerem.
Ee, hocam
Nasıl gidiyor?
İdare eder.
Ha. Ben Melis'ten bir şey duydum. Benim kızımı üzme oğlum. Bunca olandan sonra yani.
Ne anladım.
Tamam. Melis'cim gel.
Baba.
İyi eğlenceler.
Hı hı. Keşke babana söylemeseydin.
Neden?
Yani biraz erken oldu.
Özür dilerim. Yani ben seni rahatsız etmek istememiştim.
Yani ne bileyim önce bana sorabilirdin yani. Neyse. Ya asma suratını hadi.
Nereye gidiyoruz?
Dilan'ı alacağız. Sonra parka gideceğiz. Can zaten orada bekliyor bizi.
Sonra?
Sonra parkta takılacağız. Bir sorun var mı?
Ha, yok canım. Yani senin yanında olayım bana yeter zaten.
Tamam bin hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.